Günde 100.000 kelime yazmak mümkün mü? Bir kitap yazacaksın, 100.000 kelime yazabilir misin? 100.000 kelime.
Yazan bir kişi var mıymış hocam? Ya da kaç kişi varmış dünyada? <laughs>
Cevabı hayır. Henüz mümkün ispatlanamadı yani. Ama 55.614 kelime yazan var. O da Sean West. Sean West ben böyle hayranlıkla takip ediyorum. Genç bir çocuk ama böyle inanılmaz deneyler yapıyor. Bu deneylerinden biri de işte bu geçtiğimiz sene yaptı galiba bunu. Dedi ki ben bir gün içerisinde bir kitap yazmak istiyorum. Konu da işte sabbatical gibi bir şey yani. Sabbatical dediği şey şu. Hani birkaç senede bir tatil alırsın ya, yeni bir şeyi öğrenmek için, beceri geliştirmek için falan. İzin istersin iş yerinden. Bir sene ya da 6 ay derinlemesine araştırma yaparsın, bir şey, kitap yazarsın, neyse yani. Akademisyenler falan çok yapar bunu. İş dünyasında da yapanlar çoktur yani. Sabbatical denir. Bu sabbatical nasıl yapılır üzerine? Diyor ki ben bir kitap yazacağım. Ama bu kitabı diyor bir günde yazacağım. Ve böyle bir söz veriyor. Yani ve diyor ki bunu canlı yayınlayacağım. Tarihini koydu çocuk. Linklerini falan koydum buraya yani. Bunları da koyabiliriz videoya. Ve bunu canlı yayınlayacağım dedi. O gün hakikaten ben baktım canlı yayına. Şöyle yapıyor ama. Doğrudan type etmiyor, yazmıyor. Konuşuyor çocuk. Düşünüp kitabın cümlelerini güzelce kurup konuşuyor. Konuştukça o software onun bütün söylediklerini yazıya geçiyor. Bu şekilde yapıyor. Yani o arada molalar alıyor bu arada. Kısa molalar. Ama böyle devam ettikçe ediyor, ettikçe ediyor. Sonra bunu bir işte yaklaşık zannediyorum 10-12 saat falan devam etti bu şekilde. Yani daha uzun da devam etmiş olabilir. En sonunda baktı ki 100.000 kelime yazmak hem mümkün değil hem de gerek yok. Bunun üzerine de bir oturdu, bir blog yazdı. Dedi ki işte How I Failed Spectacularly diye bir blog yazıyor. Yani müthiş bir şekilde nasıl başarısız oldum diyor. Tamam mı? Böyle bir blog yazıyor. Bak şimdi dikkat çekme sanatına bakar mısın? Yani adam tam bir girişimci. Yani bak bilgi ekonomisinde, dikkat ekonomisinde dikkati çekmen lazım. Nasıl dikkat çekiyor adam? Bir günde diyor 100.000 kelime yazmaya çalışacağım ve canlı yayınlayacağım. Dolayısıyla bütün dünyanın ilgisini çekiyor bu. Ben canlı yayına baktım yani binlerce kişi izliyordu adam. Halbuki adam kitap yazmaya çalışıyor, tamam mı? Böyle terler akıyor. Bayağı sıkıntılı bir şeydi. Hani onu izlemek uzun süre izleyemedim ben yani. Stres oldum yani açıkçası. Kapattım. Ama mesela binlerce kişi izliyordu yani. Dikkat böyle bir şey. Dikkati sen çektiğin anda sen kitlelerin hayal gücünü harekete geçiriyorsun. Bambaşka bir şey yapıyorsun. Kimsenin yapmadığı bir şey yapıyorsun. Ya bu dünyada bak kimsenin yapmadığı bir şey yapman lazım.
Şimdi ne yaptı adam?
Sonra başaramayınca da nasıl başaramadım diyeceğiz.
Başaramayınca da nasıl diyor, how I failed spectacularly. Hani korkunç şekilde nasıl başarısız oldum. Bak şimdi laflara bak laflara. Halbuki inanılmaz başarılı. Sen bir günde 55.614 kelime almışsın ya. 55.614. Kaç kişi yazabilir böyle bir şey? Ya sonra tabii ki kitabın diyor ben üzerinden geçtim. Yani çünkü hatalar oluyor, işte konuşuyorsun, mesela edit edilmesi gerekiyor. Editini yapıyor sonra. Ama sonuçta bir rekor kırıyor mu? Kırıyor. Onun için mesela bu Guinness rekor denemeleri yapan falan insanlar çok orijinal yani hepsi. Bak, Guinness Rekorlar kitabını bence okumanızı tavsiye ederim. Hani boş zamanınızda alın bir Guinness Rekorlar kitabı. Ufuk, inanılmaz ufuk geliştiriyor <laughs> yani. Hani ne kadar böyle çatlak insan var, hepsi orada. Ne kadar işte mucit var, işte maceracı var. Ya sen niye böyle bir şeyle kafayı yoruyorsun? Niye böyle bir şeyle girişiyorsun yani? Ne kadar çatlak var hepsi orada. Guinness Rekorlar kitabı. Tavsiye ederim. Okuyun.